İlker gönüllü arkadaşım bak. Harikasın İlker kardeşim, devam et. İlker devam et. Burada çok mücadele verdik. İlker abi harikasın. Burada acayip mücadele verdik. Burayı kaçırmıyoruz. Burayı kaçırmayacağız. İddia ettik, burayı kaçırmayacağız. Baya baya geri geldik. Baya baya kurtardık. Ben pompanın başındayım. Aracın başındayım. İlker sık abi sık. Duman çıktı yerlere sık. Harikasın ya. Teşekkür ediyorum sana ya. Gönüllü arkadaşlarımızdan bir tanesi İlker kardeşimiz. 2 gündür bize yardım ediyor. Süpersin. Yukarıda durum ne alemde? Hortum lazım mı? Tamam. Burayı kestik. Silifke'nin çatısını kestik. Silifke'nin çatısını kestik arkadaşlar. Yalova Asmalıdere Arazözü Silifke'nin çatısında arkadaşlar, görün. Bana bakın. Benden habersiz bir yere kaybolmuyorsunuz. Orada kimse yok bizden başka. Hortumu getirin giderken orada tabancacının ucuna söyleyin. Hortum lazımsa burada hortum alın götürün. Tamam arkadaşlar söyleyin, ona göre bana haber verin. Yalova Asmalıdere Arazözü Ali Gürcü Çil. Bak. Tamam, alıyorum şimdi arazözü.